Hepinize yeniden merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün yayında özellikle biraz masrafla çekip çevrilebilecek veya oturulabilir durumda olan bahçeli müstakil evlere bakacağız. Fiyatlar hepimizin malumu, gayrimenkul fiyatları ülkemizde her zaman yüksekti ama sizler için fiyat performans olarak nispeten muadillerine göre başarılı görünen yerleri bulmaya çalışıyorum biliyorsunuz ve bu yayında da bu yönde ilanlara yer vereceğim. Takdir tabii ki her zamanki gibi sizin. Videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım yayın esnasında. Evlere hemen geçeceğiz ama yayınların devamı için hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ilk ilanımız Manisa Salihli'den olacak. Salihli Akören Mahallesi'nden yedi yüz metrekare alan içinde dokuz yüz bin liraya satışa çıkartılmış iki artı bir bir ev, net oturma alanı seksen metrekare denmiş. Siz fotoğraflara bakarken ben de ilanda yer alan bilgileri size aktaracağım. yedi yüz metrekare alanda demiştim. Bina yaşı otuz bir ve üzeri. Mülk sahibi kullanıyormuş şu anda. Çevresinden ve bahçe alanından, arsasından fotoğrafları görüyoruz. İlan sahibi açıklama kısmında babadan kalma köy evimi satıyorum demiş. Evin ve bahçesinin tadilata ve bakıma ihtiyacı olduğunu belirtmiş. yedi yüz metrekare bahçesi vardır demiş. Fotoğraflardan da görüyoruz zaten bakım ihtiyaçlarını, tadilat ihtiyaçlarını. Dışarıda ve içeride tuvalet vardır. Arsa içinde kuyu bulunmaktadır demiş ilan sahibi. Abonelikleri vardır. Ev eskidir ancak temeli sağlamdır. İki nar, iki incir, on adet zeytin ağacı, iki adet de Antep fıstığı ağacı vardır. Ağaçlar otuz yıllıktır demiş ilan sahibi açıklama kısmında. yedi yüz metrekare alan içinde seksen metrekarelik iki artı bir bakıma, tadilata muhtaç bir yapı, gördüğünüz gibi eski bir yapı. İlan sahibi de zaten belirtmiş, babadan kalma bir köy evi demiş. Bu da giriş kısmıymış arsasına. Dar bir yoldan gelindiğini görüyoruz. Sanki böyle en fazla bir araç geçebilir gibi görünüyor yol. Yeşil, ağaçlık bir mevki gördüğünüz gibi. Satış fiyatı dokuz yüz bin lira. Sahibinden verilen bir ilan aynı zamanda. Böyle kuş bakışı bir fotoğrafa da yer vermişler. Evle beraber arsanın alanını görüyoruz bu görselde. Evet, evi bir kez daha böyle dışarıdan görelim. Konumuna bakalım. Mevkinin imkanlarını görelim harita üzerinde. Manisa'nın Salihli ilçesine gidiyoruz. Manisa ile Uşak arasında ortalarda kalan bir mevki Salihli. Biraz daha yakınlaşalım.
Evin olduğu yerde en yakın sağlık birimi yaklaşık beş kilometre mesafede görünüyor. Salihli merkeze yaklaşık on yedi kilometrelik bir mesafe var. Devlet hastanesi için Salihli merkeze on yedi kilometrelik bir mesafe gitmek gerekiyor. Buranın Manisa merkeze de seksen kilometrelik bir mesafesi var. Ve emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde otuz sekiz oranında artış göstermiş. Evet, Manisa Salihli Akören Mahallesi'nden dokuz yüz bin liraya satışa çıkartılmış bir köy evi. İlanın başlığında arsa parasına satılık köy evi denmiş. Siz neler düşünüyorsunuz? yedi yüz metrekare alan içinde seksen metrekarelik bakıma, tadilata muhtaç bir köy evi. Fiyat performans olarak sizce başarılı mı? Yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bu arada ilan tarihi on yedi Şubat iki bin yirmi beş. Bu ilanla ilgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi İzmir Kınık'tayız. Kınık Arpaseki Mahallesi'nden bir milyon yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış dört yüz altmış altı metrekare alan içinde satılık müstakil ev. Böyle geniş bir balkonu var görüyorsunuz. Geniş ve uzun. dört yüz altmış altı metrekare alan içinde yüz metrekarelik iki artı bir bir yapı. Binanın yaşı on altı ile yirmi arasındaymış. İlanda böyle bir bilgi girilmiş. Isıtma sobayla sağlanıyormuş. Mülk sahibi şu an yapıyı kullanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Arsasından, bahçesinden fotoğraflar görüyoruz şu anda. Kapalı mutfağı var denmiş. Güneş enerji sistemi bulunmaktadır. Bahçe içerisinde zeytin, üzüm ve benzeri meyve ağaçları vardır. Geniş veranda ve deposu mevcuttur denmiş, bazı eşyaları ile birlikte verilecektir. Ev bakımlı, kullanılabilir durumda. Köyde bakkal ve okul vardır. İlçe merkezine on iki kilometre mesafededir denmiş. Evin içinden de fotoğrafları görüyoruz. Halihazırda oturulan, yaşanılan bir ev. İzmir Kınık Arpaseki köyünden. Kınık da İzmir'in kuzey çıkışında, kuzeyinde yer alan bir yer. Harita üzerinden birazdan bakacağız. Arpaseki köyünde imkanlar nasılmış göreceğiz. Evet, çevresiyle beraber, bahçesiyle beraber evin fotoğraflarını gördük. Hemen bakalım konumuna. İlan tarihi on üç Şubat iki bin yirmi beş bu arada. bir milyon yüz elli bin lira satış fiyatı, tekrar belirteyim. İzmir, Kınık, Arpaseki harita üzerinde konumu böyle. İzmir merkeze bir hayli uzak burası. Harita üzerinde Arpaseki'ye yakınlaştım. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık dört kilometre mesafede. Kınık merkeze yaklaşık on bir kilometre bir mesafe mevcut. Soma'ya, Manisa Soma'ya on dört kilometre mesafe var. Denize mesafeye de bakalım. Buradan Dikili sahiline yaklaşık elli iki kilometrelik bir mesafe görünüyor haritaya göre.
Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yirmi üç oranında artış göstermiş. İzmir-Kınık Arpaseki Mahallesi'nden bir milyon yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış dört yüz altmış altı metrekare alan içinde iki artı bir müstakil ev. Bu ilanla ilgilenenler de linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi Manisa Sarıgöl'e gidiyoruz. Sarıgöl Ayan Mahallesi'nden bir milyon beş yüz bin liraya satışa çıkartılmış. Açık alan metrekaresi iki yüz elli metrekare, evin metrekaresi yüz on metrekare denmiş. İlanda verilen bilgiler bu yönde. Hemen fotoğraflarına bakalım. İlan tarihi sekiz Şubat iki bin yirmi beş, sahibinden verilen bir ilan. Böyle ağaçlar içinde bir yapı gördüğünüz gibi. Yine bahçe alanından bir görüntü bu da. Toprak ve beton olarak kısımlar mevcut bahçesinde. Giriş kısmını da buradan görüyoruz. Bol bol ağaçlı bir bahçe. Bina yaşı otuz bir ve üzeriymiş. Isıtma klimayla sağlanıyormuş. Kapalı mutfağı mevcut. Sahibinden verilen bir ilan demiştim. Eşyasız olarak satışa çıkartılmış, hali hazırda taşınmaya, oturmaya elverişli görünen bir ev gördüğünüz gibi. Herhangi bir tadilatlık durum yok gibi görünüyor paylaştıkları görsellere göre. bir milyon beş yüz bin lira satış fiyatı. Manisa Sarıgöl Ayan Mahallesi'nden bahçeli bir ev. iki artı bir oda sayısı. Fotoğrafları gördük. Güzel bir bahçesi var. Fiyat da bir milyon beş yüz bin lira. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Manisa Sarıgöl Ayan Mahallesi'ne gidiyoruz. Manisa'nın bir hayli doğusunda, hatta güneydoğusunda kaldığını görüyoruz. Hem Uşak'a hem de Denizli'ye komşu bir yer. Evin olduğu yer Sarıgöl merkeze yakın görünüyor haritaya göre. Yaklaşık beş yüz metre mesafede Sarıgöl Devlet Hastanesi mevcut. Merkezi bir yer olduğu için de dolayısıyla çeşitli imkanlar var evin olduğu mevkide. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde kırk bir oranında artış göstermiş. Manisa Sarıgöl Ayan Mahallesi'nden bir milyon beş yüz bin liraya bahçeli müstakil ev sahibinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi biraz kuzeye doğru Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale Bayramiç Kaykılar Köyü'nden bin yüz metrekare arsa içinde oda sayısı beş artı bir olarak girilmiş bir müstakil ev bir milyon altı yüz elli bin lira satış fiyatı. Evin metrekaresi seksen metrekare olarak girilmiş ilana. Hemen fotoğraflarına bakalım. Güzel bir mevkide olduğunu görüyoruz. Bayramiç zaten doğasıyla güzel bir mevki. Evde bir tadilat ihtiyacı söz konusu. Elektrik, su altyapı sorunu yoktur denmiş açıklama kısmında. Bahçe alanı bin metrekaredir. Bahçede dut, ceviz, erik, asma, badem, meşe ağaçları bulunmaktadır. Ev haricinde Ahır, depo ya da atölye olarak kullanılabilecek kayıtlı yapılar vardır bilgisine yer verilmiş açıklama kısmında. Arazi köy içindeki ormana sınırdır. Uydu internet sistemi kuruludur. Abonelik alındığı takdirde hemen kullanılabilir denmiş. Köy su hattına sondaj çalışması yapılarak yeni bir su kaynağı eklenmiştir. Bu sebeple köyün su sorunu yoktur. Bayramiç merkeze on beş kilometre, Assos'a ise elli kilometre denmiş. Ayrıca köyle alakalı bazı bilgiler de aktarılmış. Endüstriyel tarımın girmediği bir köydür. Köyde hayvancılık ve diğer tarımsal faaliyetler rahatlıkla yapılabilir denmiş. Siz de fotoğrafları gördünüz. Evde bazı masraflar mevcut. Fiyatların tabii son yıllarda bir hayli yükseldiği, rağbetin çok arttığı yerlerden biri Çanakkale Bayramiç tarafları. Bu evde bir milyon altı yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. İlan tarihi on iki Şubat iki bin yirmi beş. Bina yaşı yirmi altı ile otuz arası, kat sayısı iki. Emlak ofisinden verilen bir ilan bu arada. Evet, konumuna bakalım ve bulunduğu yerin imkanlarını görelim. Evin yerini harita üzerinde net olarak işaretlememişler ama Kaykılar Köyü'nün imkanlarını görebileceğiz. Şöyle harita üzerinde yakınlaşıyorum Bayramiç'e, Kaykılar'a ve Kaykılar Köyü'nde haritaya göre herhangi bir sağlık birimi görünmüyor. En yakın sağlık birimi yaklaşık dört kilometre mesafede görünüyor. Bayramiç merkeze on bir on iki kilometre mesafe var haritaya göre ve buranın Kaykılar Köyü'nün denize mesafesi de yaklaşık elli kilometre civarında. Evet, Çanakkale Bayramiç Kaykılar Köyü'nden toplam bin yüz metrekare alan içinde seksen metrekarelik bir müstakil ev ilanı, bir milyon altı yüz elli bin lira satış fiyatı. Bu mevkiyle alakalı bilgisi olan izleyicilerim de bilgilerini videonun altına yazabilirler. Kaykılar Köyü nasıl bir yerdir, burada yaşanır mı, buraya yatırım yapılır mı? Bilenler videonun altına yazabilirler. İlgilenenler için ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Manisa Köprübaşı'na gidiyoruz. Manisa Köprübaşı Alanyolu Mahallesi'nden bir milyon altı yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış bahçeli bir müstakil ev ilanı. Toplam beş yüz elli dört metrekare alan içinde üç artı bir bir yapı. Açık alan metrekaresi dört yüz metrekare olarak girilmiş ilana sahibinden verilen bir ilan aynı zamanda. İlan tarihi on altı Şubat iki bin yirmi beş. Evin bahçe alanıyla beraber görüntüsü böyle. Oda sayısı üç artı birmiş. Bina yaşı yirmi altı ila otuz arası olarak girilmiş ilana. Isıtma sobayla sağlanıyormuş. Bu da bahçesinden farklı bir fotoğraf. Sahibinden verilen bir ilan bu da aynı zamanda. Mutfağından bir görüntü.
Köprübaşı ilçesine dokuz kilometre mesafede denmiş. Köyde okul, market, sağlık ocağı, cami mevcuttur. Sessiz ve sakindir. Evin iki cephesi yol, arka tarafı zeytinliktir. Etrafı açık ve bitişiğinde başka ev yok denmiş. Güney cepheli, ön tarafı bahçedir. beş yüz elli dört metrekare arsa içinde bakımı yeni yapılmış iki katlı üç artı bir ev ve bitişiğinde elli metrekare garaj bulunmakta denmiş açıklama kısmında. Aynı zamanda evin altında iki adet geniş depolama alanı vardır. Elektrik su aboneliği açık, tesisatları yenilendi. Bahçede çeşitli ağaçlar ve su kuyusu var. Tapu şahsıma ait tek tapudur, hisseli değildir gibi bilgilere yer verilmiş ilanın açıklama kısmında. Tadilattan geçtiği belirtilmiş evin, siz de fotoğrafları gördünüz zaten. Satış fiyatı bir milyon altı yüz elli bin lira. Manisa Köprübaşı Alanyolu Mahallesi'nden bahçeli bir müstakil ev, iki katlı. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Manisa Köprübaşı Alanyolu Mahallesi, Manisa'nın doğusunda kaldığını görüyoruz. Alanyolu Mahallesi'ne yakınlaşıyorum. Evin olduğu yerde en yakın sağlık birimi yaklaşık üç yüz seksen metre mesafede Alanyolu Sağlık Evi var görünüyor. Köprübaşı İlçe Devlet Hastanesi'ne dokuz kilometrelik bir mesafe mevcut. Buranın en yakın sahile mesafesi ise yaklaşık yüz yirmi kilometre civarında. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde kırk bir oranında artış göstermiş. Manisa Köprübaşı Alanyolu Mahallesi'nden bir milyon altı yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Sahibinden verilen bir ilan, ilan tarihi on altı Şubat iki bin yirmi beş. İlgilenenler ilanın linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi Denizli'deyiz. Denizli Baklan Kirazlı Mahallesi'nden sahibinden verilen bir ilan. bir milyon yedi yüz bin lira satış fiyatı. Yine geniş bir bahçeye, arsa alanına sahip olan bir müstakil ev. Açık alan metrekaresi yedi yüz üç metrekare, evin metrekaresi net altmış beş metrekare olarak girilmiş ilana. iki artı bir oda sayısı, bina yaşı yirmi bir ila yirmi beş arasında, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Sahibinden verilen bir ilan bir milyon yedi yüz bin lira. İlan tarihi sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Açıklama kısmında evimiz Baklan'ın en sakin yerinde olup yeni yapılan TOKİ'lerin altında bulunmaktadır. Arka tarafı hobi bahçesine dönüştürülebilir ya da ayrı ev yapımına uygundur. Evimizin arkasında ayrı odunluk ve hayvan bakımına uygun yer vardır gibi bilgilere yer verilmiş. Ayrıca doğalgaz bağlanabilir denmiş eve. Kapalı bir mutfağı var gördüğünüz gibi ayrı. Evin içinde de hali hazırda yaşamın olduğunu görüyoruz. bir milyon yedi yüz bin lira satış fiyatı. Fotoğrafları gördük.
Bahçe alanıyla beraber evi bir kez daha görelim ve harita üzerinden konumuna bakalım. Evet, harita üzerinde evin konumu bu şekilde. Denizli'nin biraz kuzeydoğusunda kalıyor. Denizli-Baklan, Kirazlı Mahallesi. Evin olduğu konuma yaklaşık bir kilometre mesafede Toplum Sağlığı Merkezi görünüyor. Denizli merkeze yaklaşık elli kilometrelik bir mesafesi mevcut bu arada buranın. Fethiye civarlarına yüz elli beş kilometre ve Antalya'ya da, Antalya merkeze de yüz elli kilometrelik bir mesafe görünüyor. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu mevkideki evlerin fiyatları da son bir yılda yüzde otuz üç oranında artış göstermiş. Denizli-Baklan Kirazlı Mahallesi'nden bir milyon yedi yüz bin liraya satışa çıkartılmış. yedi yüz üç metrekarelik açık alana sahip iki artı bir bir müstakil ev sahibinden verilen bir ilan. Bu ilanla ilgilenen izleyicilerim de ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Ekonominin durumu malum, bırakın bir gayrimenkul sahibi olmayı, ev almayı, bir ayı ekside kapatmadan döndürmek bile bir hayli zor, farkındayım. Ama yine de biraz birikmişi olan ve böyle yeşil bir yerde bahçeli müstakil ev alma hayali olan birçok izleyicim mevcut, bunun da farkındayım. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.